Öncelikle rakibimizi tebrik ederim. Güçlü bir rakibe karşı oynadık. Galip geldik. Yani hedefimiz belli, her zaman söylüyoruz. Söyledik mi bazı insanlar, bazı takımlar, bazı takım kaptanlar ya da yönetici ya da tarafların zoruna gidiyor. Ama sıkıntı değil bak, ben buradan söylüyorum. Futbol kardeşlik, centilmenlik, arkadaşlık demek. Yani biz gücümüz ortada, yendik, şampiyonluğun adayız. Ben buraya ilk geldiğimde demiştim ki üstte oynayan takımlar var demiştim. Bunu söylediğim zaman bazı arkadaşların zoruna gitmişti. Ben bak ilk geldiğimde unutma söylüyorum. Bu ligde Mutlu Gençlik bir, Kilis Motor iki, King'i yenecek takım varsa bu takımlardan biri mutlaka dedim şampiyon adayıdır. Ve e, Kilis Motor finale kaldı. King finale kaldı. Biraz sonra belki Mutlu Gençlik kalabilir. Yani herkesin güçlü gücü belli. Ee, biz centilmenlik istiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Adımıza e, finale yazdırdık. Finale alıp e, büyük final oynamak istiyoruz. Vural kardeşime de e, takım için teşekkür ederim.
Evet Osman abi, sen neler söylemek istiyorsun?
Vallahi güzel maç oldu. Kardeşlerim zaten aslan gibi takımları var. Ee, iyi takım yapmışlar. Güzel maç oldu. Finale kaldık. Her takıma başarılar diliyoruz. Bundan sonraki gelecek takımlara.
Yani
Ali Baba geldi, misafirimiz burada. Teşekkür ediyoruz. Her zaman
Ayaklarınıza sağlık. Gerçekten e, rakip de çok güzeldi. Rakipteki Muhammed Balıkçı da benim yeğenim zaten. E, evet, e, iki takımın da kazanma arzusu fazla olduğu için ufak tefek sıkıntılar olabilir. Ama maç e, bitiminde kucaklaşılır, tokalaşılır. E, yenen, yenilen, yeneni tebrik eder. İş böyle biter. E, çok güzel e, bir takım kurmuş Osman kardeşim. İnşallah şampiyon olacaklar.
teşekkür ederim abi.
Bekliyoruz. Biz de şampiyonları izlemeye geldik. Güzel de keyifli bir maç izledik.
Ve bizden
Peki biz de,
Başarılar diliyorum.
sonra biraz sonra yapılacak olan e, yarı final takımlarına başarılar ve öbür ligdeki R S'le, pardon özür dilerim, I S ile Kilis Motor'a da başarılar dilerim.
peki biz de size başarılar diliyoruz.
teşekkürler.
Tebrik.